Merhaba arkadaşlar. Fiat Egea aracımızın bugün sesli komut özelliğinden bahsedeceğim size. Aracımızın özelliklerinden bir tanesi de sesli komut özelliğidir. Bu da size sürüş sırasında rahatlık ve konfor sağlar. Direksiyonumuzun sol tarafındaki telefon aç kapa tuşlarının ortasında bir ses işareti var. Bu işarete bastığınız zaman aracınızın double ekranı sizden sesli komut alır. Şimdi deniyorum. Buna bir kez basıyorum ve bırakıyorum. Basıp bıraktığınızda ekranınızda bu ışık yanar. Ve buraya söylediğiniz işlemi sizin için yapar. Burada siz istediğiniz radyo frekansını söyleyebilirsiniz. Radyonun ismi kayıtlıysa, evet, şu anda <laughs> bahsettiğim için anlayamadım.
Dediğinizi anlayamadım.
Radyonuzun ismi yazılıysa radyonun ismini söylersiniz onu. Onun dışında telefonunuz Bluetooth ile bağlı ise telefonunuzdan arama da yaparsınız. Örnek veriyorum.
Üzgünüm, duymadım.
Tam üzgün bu maalesef duymadığı için. Hasan Yıldırım'ı ara dersiniz Bluetooth'ta bağlıyken hiç telefonunuza dokunmadan ve telefonunuzda direkt olarak aradığınız kişiyi, söylediğiniz kişiyi arar ve konuşma sağlarsınız. Önemli bir özellik. Şimdi bir tane deneyelim. Basıyorum buna. Kral FM aç
FM, Kral FM, ayarlanıyor.
diyor ve böylelikle Kral FM'i kendiliğinden açmış oluyor. Bence güzel bir özellik. Önemli bir özellik. Telefonda da sadece radyo değil, telefon içinde de sizin için gayet de kıymetli bir özellik. Burada da her türlü istediğinizi yapabilirsiniz.